15 tane falan. Şöyle gösterelim. Bunlar da annenin babanın yavruları. Bunlar da yavruları. Evet arkadaşlar. Kümesi komple aldım arkadaşlar. Eninden cücüne diyorlar ya. Hepsini birden şöyle başlayalım. Evet arkadaşlar. Baba. Baba göstereyim arkadaşlar. Baba kuşların altlarından gelen 20 metre, 25 metre garanti arkadaşlar. Baba taklayı dönmüş, direkt damızlığa alınmış. Ondan sonra ana 25 metre, 30 metre oynuyor. Kanatları diziyor. O şekilde garantisi var arkadaşlar kuşun. Kuşlar çok sağlam. Yani bilinen kuşlar arkadaşlar. Markaya isime gerek yok. Kuşlar bilinen kuşlar. Ondan sonra bak hep aynı, hep yavrularını çıkardım bakın bu kuşlar. Bu iyi teke binmiş. Kanat tüyüne girmiş. Başkiler kesik. Dumanlı kızılgöz ananın aynısı. Atım, fişek, surat 10 numara. Ondan sonra bu da aynı şekilde baş kanatlara girmiş. Her meziyet var arkadaşlar kuşlarda. Hep oyunlu. Oyunsuz kuş hiç yok. Ondan sonra dumanlı kuyruk. Kanatlarını dizsin, uçurun. Dediğimizi yapmazsa hemen geri gönderin arkadaşlar. Dumanlı kuyruk erkek. Erkek çok büyük oyunlu. Bu da bunların yavrusu. Az önceki kuşların yavrusu. Ondan sonra bu da aynı. Dumanlı kanatları kesik. Buradan. Bu da bu kuşların yavrusu. Aileyi komple aldık arkadaşlar. Ondan sonra dumanlı akkuyruk yavru. Yeni yeni teke biniyor arkadaşlar. Yeni teke biniyor. Ondan sonra dumanlı aktan aynalı yavru teke biniyor.
Taklayı havada ikilemiş, üçlemiş. Çabuk başlar yani kuş. Çabuk başlayan kuşlar. Üzmeyecek kuşlar arkadaşlar. Bu da bu kuşların yavrusu. Ondan sonra dumanlı yavru yeni yeme vurmuş. Bakın arkadaşlar. Burası bile bir aile. Ondan sonra bu da bunun yuva eşi. Bu da bunun yuva eşi. Ondan sonra bu da az önceki perdahlanan dumanlının yuva eşi. Dumanı tek atlıyoruz. Ondan sonra beyaz, bu dumanlı ananın babanın yavrusu arkadaşlar. Beyazı çok nadir veriyor bu kuşlar. Bir tek yapılmış. Hazır. 2 saat havada kalıyor. 15 metre 20 metre üstü oynuyor beyaz perçemli yavru. Ondan sonra gök, ak kuyruk, akbaş, dişi, altından gelenler 40-50 metre oynama garantisiyle arkadaşlar. Ondan sonra eşi de kırkanat, alttan aynası var gibi. Bir taraf sağlı solu cıvalı erkek. Bu da iyi oynuyor arkadaşlar. Yavrular da gök yavru taklaya dönmüş vaziyette. Evet arkadaşlar. Toplamda 15 tane. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane kuş. 2 tane de küçük yavru arkadaşlar. Kuşların hepsi birbirinden iyi. Komple bir aile. 2 tane gök ana baba, bir de yavruları 3. Gerisi hepsi dumanlı kanal arkadaşlar. Bu kuşlar da salı günü yayına çıkacak inşallah. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşürüz.